Antalya Amatör Kulüplerinden Kartalspor'un kurucusu ve teknik sorumlusu Murat Sönmez ile beraberiz. Merhaba Murat Bey.
Merhaba.
Hocam, kulübünüzün en önemli özelliklerinden biri altyapıya yönelik çalışmalarınız. Bu konuyla ilgili bize bilgi vermek ister misiniz?
Kulübümüz iki bin dört yılında kuruldu. Yani on yedi on sekiz yıldır faaliyetteyiz. Ee, kulübümüz her yaş grubunda Futbol Federasyonu'nun resmi liglerinde oynamaktadır. Kulübümüzün vizyonu ve misyonu, e, yani, e, yıllardır iyi birey, iyi futbolcu ve iyi insan yetiştirmektedir. Yani bu doğrultuda yı-, yıllardır çalışıyoruz biz.
Peki, e, biliyoruz ki profesyonel kulüplere ve başta Antalyaspor olmak üzere altyapılarına sayısız gençler kazandırdınız.
Evet.
E, bu başarının sebebi nedir? Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bu konuya da biraz girmek istiyorum.
Ya yirmi yıldır biz çok, e, çok hızlı, kuvvetli bir şekilde çok çalışmalar yapıyoruz. Yani Antalya'da sayılı kulüplerden bir tanesiyiz. Ben U E F A Elit A diplomasına sahibim. Ee, kendimi yetiştirdiğim gibi kulübümü de yetiştiriyorum. Çocuklarımızla beraber sabah akşam çok yoğun bir şekilde, tempolu bir şekilde, doğru bir şekilde çalışmalar yapıyoruz. Çocuklarımız, e, güzel tesislerde çalıştırmaya çalışıyoruz. E, kaliteli formalar, kaliteli ekipmanlarla beraber çok çalışarak, e, profesyonel takımlara oyuncu veriyoruz. Milli takıma kadar oyuncu yetiştirdik. Antalyaspor'a sayısız oyuncular verdik. Profesyonel takım oyuncular yetiştirdik. Yani bu konuda çok başarılıyız. E, önümüzdeki yıllar, e, ilk hedefimiz tabii ki her zaman Antalyaspor oyuncu vermek, milli takıma ve Türk futboluna hizmet etmek.
Peki, e, kaliteli şartlarda çalıştırmak istiyorsunuz demiştiniz. Nerede antrenman yapıyorsunuz? Sporcu sayınız kaç? Bu konulara e, girebilir miyiz? Teknik detaylara biraz da.
Şimdi, e, sporcu sayımız dört yüze yakın futbolcumuz var. altı yaşından on sekiz yaşına kadar, e, futbolcu ekibimiz var. Antrenman tesislerimiz Akdeniz Üniversitesi stadyumunu ve Akdeniz Üniversitesi Zeki Budak çim sahasını kullanıyoruz. Burası gerçekten modern bir tesisler. Çocuklarımız çim sahada çalışıyorlar. Çocuklarımızı halı sahada çalıştırmaktansa çim sahada daha çok geliştirme, e, gelişme kaydettiğini düşündüğümüz için, e, üniversitenin tesislerini kullanıyoruz. Tabii ki amatör kulüplerin büyük sıkıntıları var. E, bu saha ücretleri, e, ve aynı zamanda saha bedelleri çok yüksek olduğu için zor kaldırıyoruz. Fakat buradaki ilk amaç çocuklara, e, iyi hizmet etmek, kaliteli antrenman vermek için her türlü, e, fedakarlığı biz de, e, gösteriyoruz.
Peki, e, başta Antalyaspor'un altyapısı olmak üzere geçen sezon e, kaç e, futbolcu kazandırdınız? Kimlerdi? Bunlardan bahsetmek ister misiniz?
Evet.
Ee, geçen sene iki tane oyuncu kazandırdık. Ayberk diye bir oyuncumuz var. O on altı takımda oynuyor. Sağ bek pozisyonunda oynuyor. Bu sene iki bin sekiz doğumlu bir oyuncu kazandırdık. Berat Şahiner sol açık oynuyor. E, ondan önceki sezon yine dört tane oyuncu kazandırdık. Yani her sezon dört beşe yakın oyuncu kazandırıyoruz Antalyaspor Kulübü'ne. A takıma yükselen oyuncularımız oldu. Zeki Yıldırım, Musa Nizam, bu, e, çocuklarımızda da bizim e, kulübümüz ve antrenör olarak, teknik ekip olarak emeğimiz vardır. Yani, e, yıllar, yıllardır bu şekilde hizmet veriyoruz. Özellikle Antalyaspor'a sayısız oyuncu kazandırıyoruz. Ve bu konuda da ben gerçekten kulübüm olarak ve teknik ekibim olarak ben çok mutluyum. Bizim için en büyük gurur verici olay da Antalyaspor'a oyuncu kazandırmak.
Peki son olarak da teknik ekibinize değinmek istiyorum. Bünyenizde kimler çalışıyor, kimlerle beraber yürüyorsunuz? Bize biraz da onları tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ya teknik ekibimiz bir sahaya girdiğimiz zaman ben teknik sorumlusuyum takımın. Ee, benim önderliğimde yardımcı antrenörüm, e, kaleci antrenörüm, ondan sonra at-, atletik performans antrenörüm, ondan sonra yardımcı antrenörlerle beraber beş kişi burada, e, yirmi dört kişilik kadromuza hizmet veriyoruz. Yani çocuklar her türlü imkanlardan yararlanıyorlar. Yani burada geldikleri zaman antrenör ekibimizde gerçekten çok güçlü bir ekibimiz var. Murat Kubat antrenörümüz, e, U E F A C diplomalı antrenör. Nihat kardeşimiz spor akademisi mezunu, aynı zamanda kaleci antrenörümüz. Atletik performans antrenörlerimiz de aynı şekilde U E F A belgeli hepsi. Ya ben de U E F Elit A diplomasına sahibim. Yani çocuklarla beraber üst düzey bir çalışmalar gösteriyoruz burada.
Peki çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim Murat Hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.